Selam arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte Arteon Roleplay'deyiz ve bugün sizlere Arteon Roleplay'i tanıtacağız. Yanımda sunucunun sahipleri ve yetkililer var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, isterseniz tanıtıma geçmeden önce sunucunun konseptinden arkadaşlara bahsedelim. Daha sonrasında tanıtılacak şeylere geçelim.
Tamamdır. Sunucumuz Türk Konsept. İstanbul'da geçiyor. Şimdi öncelikle sunucuya girdiğinizde HUD, radar vesaire hiçbir şeyiniz olmuyor. Slash HUD yazarak onları o panelden açabilirsiniz.
Slash HUD yazıyorsunuz gençler. Bu şekilde modern 1 ve modern 2 seçeneği gözüküyor harita için. Ben modern 2'yi tercih ettim. HUD görünüşünü de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunu da bu şekilde kaydettim. Onun dışında ben F panelleri de serisinden göstereyim. Arkadaşlar F2'ye bastığınızda rapor arayüzü karşılıyor size. F4'e bastığınızda şu şekilde bir şey karşılıyor. Buradan telefon yüzü ifadesi, market vesaire. F5'e bastığınızda sosyal medya adresleri bulunuyor sunucunun ve Arteon Roleplay hakkında zaten burada kısa bir bilgi verilmiş. Onun dışında sanırım şu, aynen F10 var işte, grafik ayarları menüsü var vesaire. Onun dışında OC Market var burada. Zaten F11'de bildiğiniz üzere harita gençler. F paneller de bu şekildeydi.
Böyle burada bir getir mesleğimiz var.
Hemen başlayalım. Getir başla yazarak motora biniyoruz. Ondan sonra getir başla yazıyoruz.
Aynen. Evet.
Tamamdır. Bu şekilde gençler markerları takip ederek ben şimdi çok uzatmayayım. Markerları takip ederek mesleği yapıyorsunuz.
Aynen.
Bu mesleğin verdiği miktar ne kadar?
Bir de 1250 lira veriyor şu anda bu mesleğimiz.
Hı hı.
Sunucumuz hard bu arada. Onu söylemeyi unuttum.
Hı, okey. Onu da hatırlatmış olalım.
Sunucumuzda zaten fark etmişsinizdir. Daha çok FiveM'e yönelik sistemler var. FiveM animasyon olsun.
Aynen. Bu yürüyüş animasyonu olsun, vuruş animasyonları olsun.
Aynen.
Az önce onlara baktım. Gayet güzel. Burada kenevir toplama mesleği var. Buraya gelip E tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Zaten animasyonlu bir şekilde kenevir toplamaya başlıyorsunuz. Sonra kenevirin yeri değişiyor.
Bu aynen. İllegaller için bir meslek.
Hı hı.
FiveM'e benzetilmiş gene yani. Benzetilmeye çalışmış. Hemen bir tane daha FiveM'e benzeyen mesleğimiz var. Onu da çekeyim size.
Tamamdır. Bu arada gençler ben de envanteri göstereyim o ara. Envanter şu şekilde. Burada kullan, yere at, ver, sil ve taşıyabildiğiniz miktar burada yazıyor. Gayet güzel bir şekilde sizi karşılıyor.
Öncelikle buradan işe giriyorsunuz kanka.
Hemen geleyim.
Daha sonrasında oradan E'ye basarak topluyorsun.
Ha, okey, meslek başla yazdım. Daha sonra zaten şurada sera var. Burada marker karşılıyor.
Evet.
Buraya E tuşuna basarak toplamaya başlıyorsunuz arkadaşlar üzümleri de.
Evet. Hemen satmayı da çekeyim.
Tamamdır.
Burada da slash uzumsat yazarak satabilirler.
Slash uzun sat yazarak 3 üzümden 750 dolar kazandım. 750 TL kazandım pardon. Bu şekilde de gençler zaten mekanları az çok aşinasınızdır. Gelip üzüm mesleğini de yapabilirsiniz. Bu illegal olarak mı geçiyor meslek?
Bu mesleği hem legal hem illegal arkadaşlarımız yapabiliyor. Yani bu mesleği legal veya illegal olarak ayırmadık yani.
Tamamdır.
Burada gördüğünüz gibi bir tane yumurta mesleğimiz var. Hemen yanında da süt toplama mesleğimiz var. Bunu da sunucuya yeni başlayan arkadaşlarımız isterse işte gösterdiğimiz getir motokurye mesleğini veya ayrıca bir tane cenaze mesleğimiz var.
Hı hı.
Onu da Discord'a gelerek bakabilirler. Tanıtım videoları var. Onu veya böyle meslekleri tercih edebilirler. Hani çünkü araba falan bir şey gerekmiyor. Buradan kolayca da para kasabilirler. Yumurtanın tanesi 20 lira gibi bir şey veriyordu hatırlıyorsam.
Hı hı.
Burada zaten toplama satma yan yana rahat bir şekilde para kasabilirler.
Aynen. Gayet kolay ve eğlenceli meslekler aslında. Hem görüntü olarak da gayet hoş duruyor.
Şimdi kanka şöyle söyleyeyim. FiveM illa ki herkes izlemiştir, biliyordur. FiveM'de sunuculara hani oyuncu özel alınırken whitelist sistemi uygulanır.
Hı hı. Aynen.
Hani whitelist atan oyuncuların whitelistleri onaylanır. Ondan sonra sunuculara giriş yapabilir oyuncular. Biz de bunu MTA'ya bir nevi uyarladık. Userlerimiz ve Discord'a gelip whitelist kanalından whitelistlerini attıkları takdirde yönetim UYK'nın onayı olduktan sonra, onaylandıktan sonra whitelistleri kişilere ses yetkisi veriyoruz. Bu sistemi bu şekilde yapmamızın sebebi de oyun içinde hani
Bu şekilde ben sana vereyim.
Aynen.
sesli roleplay, hem tek hem sesli roleplay hani yapmaktansa böyle bir sistem yapma sebebimiz şu. Hani trolü önlemek. Çünkü biz buna çok karşılaştık. Zamanında biz de oyuncu olduğumuz için biz de yaptık. Yani yalan söylemeyeyim <laughs> yani. Hani zamanında biz de karşılaştık. Adam mesela İGS'nin ortasında YouTube linkinden mesela bir şey açıyor. Ya da kendi sesinden bir şeyler açıp bağıra bağıra geçiyor ya da insanların rollerini rahatsız ediyor. Biz de böyle bir sistem geliştirdik. Yani insanların whitelist'i, yani userlerimiz whitelistlerini atacak. Biz de onayladığımız whitelistlerden kişilere ses yetkilerini vereceğiz. Tabii bunların kuralları var. Hani dini değerlere vesaire, dini ve milli değerlere herhangi bir küfür takdirinde bulunulduğu zaman otomatikman bu yetki alınır. Yani bu kişinin aldığı şey, whitelist'te aldığı ses yetkisi alınır otomatikman.
Hı hı.
Aynı zamanda ailevi küfürlerde, OC şeylerde, hani OC düşmanlıkta küfürlerde. Şimdi şöyle bir şey olabilir, hani şöyle bir durum olur hani bu gelen sistemde. Şimdi benim ve istim onaylanmamış olur. Bende ses yetkisi olmaz. Sende ses yetkisi olur. Herhangi bir OC kavgada sen oyun içinde bana ses yetkini, ses yani mikrofon yetkini kullanarak bana küfür edebilirsin ya bir şey yapabilirsin. Böyle durumlar, böyle bir durum olduğu zaman zaten otomatikman olay haklı haksız aranmaksızın yetki kendisinden alınır. Bir nevi öyle bir sistem geliştirdik biz. Bu sistemin de oyuncularımıza yararı olacağını ben şahsen düşünüyorum.
Gayet güzel düşünülmüş aslında. Hem trolleri önlemek amacıyla hem de rol zevkini hani biraz bir tık daha olsun arttırma için yapılmış güzel bir sistem.
Şimdi sunucumuzdaki pet sisteminden bahsedelim istiyorsanız biraz. Bu donate bir şey yani. Köpeği donate olarak satıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde farklı farklı cinsler var. Biz şu anda iki tanesini gösteriyoruz. İşte şu şekilde mesela hani şu anda ben bunu yazdım. Köpek beni takip edecektir. Mesela oturma komutu verdim. Oturuyor.
Aa, çok güzel. Söyleyelim.
Bu karavana IC galerilerden gidip IC bir rolle satın alarak ulaşabilirler.
Hı hı. Oo, çok iyi olmuş.
Yani sunucumuzda OC galeri koymadık. Hani rollerin dönmesi için IC galeri koyduk.
Yani daha mantıklı, daha güzel olmuş.
Yani sunucumuzda mal varlık veriliyor bu arada. Sadece para olarak. Hani silah ve benzeri şeyler yok. Bir de kısaca sunucumuzdaki rol genişliğinden bahsedelim.
Şimdi bizim yapmak istediğimiz sadece role dayalı bir sistem. Hani sadece sunucumuzda güzel roller dönsün. Yeri geldiğinde Gun RP, yeni geldiği zaman da sosyal rol dönsün amacımız var. Bunun için yine kendi sistemlerimizi, yani illegal olarak kendimiz bir sistem yaptık. Sistem düzenledik. Full bir hiyerarşiye dayalı bir sistem. Bu ana barondan başlayarak kademe kademe giden bir sistem. Tabii bu kademe kademe giden sistemde hiyerarşi mevcut. Hani ama hani hiyerarşi olsa bile kimse kimseden tabii ki de üstün değil. Sadece baronun ve diğer işte siyah ana baronun, uyuşturucu baronun ve silah baronunun verdiği görevleri yerine getirmekle hükümlü kişiler bunlar. Şöyle söyleyeyim. İsterseniz sistemi anlatayım ben.
Tabii.
Sistem şöyle işliyor. Ana barondan başlıyor. Sonrasında uyuşturucu baronu ve silah baronu geliyor. Onların altında silah kartelleri ve uyuşturucu kartelleri geliyor.
Sonrasında masada olan aileler, yani masada hem masada olup illegal masada olup hem de onlara iş verilen diğer aileler geliyor masa. Ondan sonra masadan kopuluyor. Sonrasında bir sefir ortaya çıkıyor. Sefir direkt ana barona bağlı bir şekilde rolünü yapıyor. Bu şehrin sefiri oluyor. Yani İstanbul'un sefiri gibi bir şey oluyor. Bu sefire bağlı olarak da işte çeteler, işte tefeciler, illegal masaya alınmamış aileler ve diğer illegal oluşumlar geliyor.
Hı hı.
Dediğim gibi bu sistemde hiyerarşiye çok önem verdik. Sunucumuza gelip bu rolleri yapmak isteyen ailelerde bunlara bir tık özen göstermeleri gerekiyor. Ama tabii dediğim gibi hiçbir aile, hiçbir ekip biri başka birinin üstünde değildir. Hani kimse kimseye OC olarak da olsun, IC olarak da olsun bir üstünlük yapamaz. Ha, IC olarak üstünlüğü şöyle yapar. Ben bir görev vermişimdir ana baron olarak. Gider onu uygular. Ama kendi kendine gidip ben işte şuyum, ben buyum diye gidip hiçbir şahsa veya ekibe herhangi bir üstünlük sağlayamaz. Tabii ki de alımlarımız açık şu an. Uyuşturucu kartelliğimiz boş. Ve işte masaya gelecek aile şeyimiz boş. Kontenjanımız yok, boş. Yani oyunumuza, hani sunucumuza gelecek olan aileler, ekipler bu tür şeylerde nasıl söyleyeyim, nasıl denir bilemiyorum. Bu tür boşluklarda yerlerini alabilir, alıp oyunlarını zevkli ve güzel bir şekilde oynayabilirler. Legalle illegali de eşit tutmaya çalışıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. Ne illegal legalden üstündür ne de legal illegalden üstündür hesabındayız. Çünkü biz bunun sorunlarını dediğim gibi biz de USER oyuncu olduk, USER olduk. Hani biz bunların sorunlarını yaşadık. Hani gereği geldiği zaman illegal olduk. PD illegali, PD sürekli Win'i oynuyordu mesela. Çok sıkıntılarını yaşamıştık zamanında. Ha, bu tür şeye izin vermeyeceğiz. Yani vermemeyi düşünüyoruz. Aynı zamanda legal birliklerde de kontenjanlarımız tabii açık. İşte İstanbul Belediyesi olsun, Adalet Sarayı olsun. Hani dediğim gibi avukat, ben sunucuda çok kapsamlı bir rol döndürmek istiyorum. Yani sadece role dayanıklı bir sunucu olmasını istiyorum. Hani sunucumuzda savcı da olacak, hakim de olacak, avukat da olacak. Yeri geldiği zaman biz adliyeye rol paslayacağız. Yeri geldiğinde onlar bize rol paslayacak. Hani sürekli koordinasyonlu bir şekilde hem oyuncular hem de biz kurucular olsun, admin ekibimiz olsun, sürekli rol paslayarak sunucumuza güzel roller döndüreceğiz.
Yani ben bu kadar anlatayım. Gerisinde oyuncular sunucuya geldiği zaman kendileri görsünler, kendileri keşfetsinler diyorum. Sözü sana bırakıyorum kanka.
Tamamdır.
Bir de şöyle
Yani anlattığın kadarıyla bu illegaller arasındaki hiyerarşi mantığı gayet güzel. Bunu güzel bulmamın sebebi de birçok sunucuda aslında hani bu mantığı benimseseler de bu mantığı kullanmamayı tercih ediyorlar. Hani direkt bir baron var, ondan sonraki aileler geliyor. Ama sizin yaptığınız mantıkta işte baronun altında kartellerin olması, kartellerin altında ailelerin olması, ailelerin dışında sefir olması, sefirin altında çeteler vesaire olması. Bunlar eğer bu şekilde gerçekten illegaller bu sisteme göre oturursa, bu sistemi kabul edip bu sisteme göre davranırlarsa gerçekten çok güzel kalite roller döneceğine inanıyorum şahsen. Bu kendi yorumum. Tabii onu ilerleyen zamanlarda zaten siz sunucuda görürsünüz illa. Onun da yararını muhtemelen göreceksiniz.
de kanka sana bir silah verdim. Q paneli de gösterebilirsin.
Tamamdır.
Hani sunucuda direkt mouse tekerleğini sürükleyerek değil de Q'dan silah çekimini yapıyoruz.
Ha, anladım.
Silahın üstüne tıklayınca.
Aynen. Zaten onu yaptım ilk başta. Ben de elime alamıyorum dedim, ne oluyor? Tamam, Q'ya basınca zaten orada silahlar çıkıyor. Oradan tıklayarak seçebiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Elinize alabiliyorsunuz. Evet gençler, duydunuz. Gayet güzel bir anlatım olduğunu düşünüyorum. Hem detaylı hem de güzel anlatım olduğunu düşünüyorum. Sunucudan az çok bahsettik. Dedi zaten arkadaş dedi. Daha detaylı bilgi almak için açıklama kısmındaki Discord sunucusu üzerinden Discord'a katılabilir. Oradan zaten birçok bilgiye, sunucuyla alakalı birçok bilgiye ulaşabilirsiniz. Sunucunun tüm bilgileri açıklama kısmında zaten mevcut. Onları da söylemiş olalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, sunucuyu beğendiyseniz de alt taraftan sunucuya katılmayı unutmayın gençler açıklama kısmından. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.